F.A.S.O.N. Radyo.
Merhabalar, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün 21 Ocak 2025 ve Amerika'nın gündemine birlikte bakıyoruz. Görevi devralmasından bu yana yalnızca birkaç gün geçmesine rağmen Donald Trump'ın başkanlık dönemine hızlı ve tartışmalı başlangıcı dikkat çekiyor. Trump, Paris İklim Anlaşması'ndan çekildiğini duyurdu, 6 Ocak ayaklanmasına katılan 1500 kişiye af çıkardı ve ABD-Meksika sınırında ulusal acil durum ilan etti. Özellikle 6 Ocak ayaklanmasına verilen af, hem içeride hem de dışarıda oldukça güçlü eleştiriler aldı. O dönemde kongre üyelerinin hayatını tehlikeye atan olayların faillerine ilişkin bu karar, Amerikan siyasetinde önemli bir tartışma başlatmış durumda. Bir diğer sıcak başlık ise Trump'ın göç politikaları. Amerikan-Meksika sınırında askeri varlık artırılıyor ve doğuştan vatandaşlık hakkının kaldırılması konuşuluyor. Bu, özellikle insan hakları savunucuları tarafından tepkiyle karşılanırken, Trump destekçileri göç konusunda sert bir anlayışa sahip liderlerini desteklemeye devam ediyor. Eğitim politikalarına eğildiğimizde ise Trump'ın Eğitim Bakanlığı'nı kapatma planı gündemde. Bu, özellikle az gelirli ailelerden gelen öğrenciler, renkli topluluklar ve LGBTQ+ bireyler için hayati destek sağlayan federal eğitim programlarını tehlikeye sokabilir. Uzmanlar bu hamlenin milyonlarca öğrenci için eşitsizliği artırabileceği uyarısında bulunuyor. Uluslararası alanda da önemli gelişmeler var. Başkan Trump, Amerika'nın Dünya Sağlık Örgütü üyeliğinden çıkacağını resmen ilan etti. Sağlık uzmanları bu kararın, özellikle salgın hastalıklarla mücadele gibi küresel konularda olumsuz etkiler yaratacağını söylüyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne katkı sağlanan fonların kesilmesi, daha geniş insanlık krizleri yaratabilir uyarısı yapılmakta. Bununla birlikte Trump ailesi kendi iş girişimleriyle de tepki çekiyor. Başkan ve eşi milyonlarca dolar değerinde kripto para projelerinin tanıtımını yaptı. Uzmanlara göre bu tür iş hamleleri etik dışı ve çıkar çatışmalarına oldukça açık. Son olarak Amerika'nın ilişkilerinde de kritik hamleler söz konusu. Marco Rubio, Trump'ın yeni Dışişleri Bakanı olarak Senato'dan onay aldı. Ayrıca Pete Hegseth'in Savunma Bakanı olma süreci Senato tarafından görüşülmeye başlandı. Bu isimlerin yeni yönetimde nasıl bir yön çizeceği merak konusu. Evet sevgili dinleyiciler, Washington'dan bu haftalık bu kadar. F.A.S.O.N. Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Bilgin, tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.